Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız sizler için yirmi otuz bir Ocak iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım akreplerimizi ne bekliyor? Akreplerimiz, gündeminizde ne var? Birinci ev sizsiniz, duruşunuz, sizin duruşunuz. Aklınızda ne var? Hedefiniz nedir? Sonuç sizin için ne olacak? İkinci deste etkidir arkadaşlar. Etki ne olacak ki sizde bu durumlar yaranacak? Akreplerimiz. O kule attı kendisini. Akrepler etki. Güneş yükselen akrep. Etki. Şimdi arkadaşlar destenin dibinde ne var? İmparatoriçe var ve bir duraklama var. Yol ayrımı var. Ee, kadınlar bu siz kendinizsiniz, statünüzdür, çocuklarla ilgili durumdur, bolluktur, berekettir, anneliktir, doğurganlıktır. Ee, erkekler sizin eşinizdir, ya annenizdir ya da hmm, böyle kendinden emin, güçlü, e, mali olarak da güçlü, statü olarak da güçlü bir kadın var burada ya da aile, çocuklar ve kadın durumu var. Ve burada bir duraklama var, bir yol ayrımı var, bir seçim var. Hangi yolla gitsem, hangi kararı versem, ne yapsam, nasıl davransam, yolculukla ilgili de durumunuz olabilir ya da bildiğiniz bir yol ayrımı, kararsızlık. Gündeminizde ne var? Ayı, e, teklif, perspektif ve kuru toprağı canlandırmaya çalışmak. Şimdi burada finans durumlarınız olabilir. Ayı e, erkek olabilir. E, ayının önünde dağ var. Dağ bir engelli bir durumdur. Yani zor aşılan, aşılması gereken ama biraz zorlayan bir enerjidir. Ya da güçlü e, durumda olan bir insandır. Buradan bir teklif geliyor size, bir adım geliyor size ya da e, bir yazışma, bir konuşma, bir haberleşme başlıyor ve burada kurumuş toprak var. Bu toprağı canlandırmaya çalışmak, e, yani her ne kadar yorulsak da, e, çaresiz kalsak da, e, tükenmiş gibi kendimizi hissetsek de yine de vazgeçmiyoruz. Yine de bu kuru toprağı canlandırmaya çalışıyoruz. Aranızda bir yol ayrımı ile ilgili bir durumunuz vardıysa bir teklif gelecek size.
Erkekler cesaret lazım size. E, çabalayacaksınız. E, yeni e, yollar, yeni fikirler, yeni düşünceler belirleyeceksiniz kafanızda. E, bazılarınızda bu eşinizdir. Çocuklarla ilgili de bir, bir durumu canlandırmaya çalışmak var. Ya da işle ilgili, perspektifle ilgili, finansla ilgili e, dediğim gibi e, kuru topraktan bir medet umma, bir e, tekrar bir canlandırma e, ya da gönül işleri de olabilir burada. E, bir, bir yerde zayıf bir enerji var, bir yazışma, konuşma, haberleşme, başlangıç, gönül işleri. Bir tarafta da e, statü konu e, güçlü konumda olan statü sahibi e, bir kadın var. Çoluklu, çocuklu. Yani bu durumla yani evli olup e, farklı çabalar içerisinde olan eril enerjiler için geçerlidir. Bu tarafta bir çoluklu çocuklu kadın var, eşiniz. Bir tarafta bir şeyi canlandırmaya çalışıyorsunuz. Bir teklif, bir başlangıç. Bazılarınızda evliliğinizde bir tıkanı, yani burada üç, üçgen durum yok, gözükmüyor şimdilik. Ama e, olur da varsa kimilerinizde öyle bir durumunuz da olabilir. E, ya da e, bu finansla ilgili ya da bu kadının çocuklarıyla, kendisiyle ilgili ya da sizin ailenizle ilgili bir e, duraklama vardı. Bir yol ayrımınız vardı. Şimdi onu toparlamaya da çalışıyor olabilirsiniz. Peki siz bu durum karşısında kule karıştırırken kendisini atmıştı. Çıkacağı varmış, çıktı. E, bina, yapı, devlet kurumları ya da ani şok, beklenmedik bir durum, bir olay yıkılıyor, dağılıyor. E, bu yıkılan, dağılan durumu siz de toparlamaya çalışıyor olabilirsiniz ve burada adalet geliyor. E, bu devlet kurumları da olabilir, finans durumları da olabilir, bankalar da olabilir. E, adalet, ne ektiysen onu biçeceksin. Yani hak eden hak ettiğini alacak. Siz adaletli durmaya çalışacaksınız. Yani ölçeceksiniz, biçeceksiniz, tartacaksınız. E, ama e, adaletli karar ver, vereceksiniz. Siz bile vermeseniz iki tane büyük arkana var. Evren bunu sizin için yapacak. Hak eden hak ettiğini alacak arkadaşlar. Ayrılmalar, boşanmalar, evlenmeler olabilir burada. Şimdi sizin aklınızda ne var? E, dört değnek e, mutlu, güzel aile, yuva tablosudur aklınızda. Ailece mutluluk ve e, burada bir büyücü var. Büyücü Manipüle eden insandır. Her türlü durumu, bu sizin eşiniz de olabilir. Erkekler, bu siz kendiniz olabilirsiniz. Ya da insanları e, istediğiniz şekilde yönlendirmeye çalışmak. Peşinizden alıp sürüklüyorsunuz. Siz ne istiyorsanız da, siz ne karar veriyorsanız da o şekilde herkes hareket etsin istiyorsunuz. E, ya da bir tane erkek olabilir. Bu siz bile değilsenizse farklı bir insan olabilir düşüncenizde. Bu insan manipüle eden insandır herkesi. E, sizin bir tarafta aklınızda aileniz, bir tarafta da aklınızda bu büyücü arkadaş var. O sizi yönlendiriyor ya da yönlendirsin istiyorsunuz. Şimdi bakın kendi durumunuza uygun olarak bu siz misiniz? Milleti peşinizden alıp sürüklemeye çalışan ama güzel olarak adalet duruyor burada çünkü. Yani doğruyu, her türlü doğruyu ben bilirim. Bir enerji var burada. Ama bu ilk başta kendisi için fayda getirir. Yani büyücü her şeyi ilk başta kendisi için yapar. Siz değilsenizse e, başka bir insansa burada, erkekse aynı şekilde e, o sizi manipüle etmeye çalışabilir. E, burada da aile, güzel bir mutlu tablo var. Ya da durum. Durumu e, toparlayarak her şey e, size, yine de size fayda getirecek şekilde olsun. Bir düşünceniz var. Peki hedefinizde ne var bakalım? Hedefiniz güzeldir şimdi. Ee, burada e, e, değnek prensi ile tılsım prensi var. Bu bir başvurudur. Evrak konuları olur, e, yazışma olur, haberleşme olur, konuşma olur, bir yere müracaat etmek olur, e, finans durumları olur, çocuklarla ilgili durum olur ve e, kelebek romantizm durumudur, sosyal hayattır. E, çevremizde olup biten durumlardır, insanlardır, açık havada buluşmalar, görüşmeler, e, haberleşmeler, biraz durumu hafife almak, genç bir bayanın enerjisi de olabilir bu. Romantik bir hava var hedefinizde. E, ve durumu dediğim gibi ciddiye almamak. Bakın burada çok ciddi iki tane enerjiniz var. E, kelebek zayıf bir enerjidir. E, yüzeysel davranmaktır. E, olayı ciddiye almamaktır. Böyle bir durumunuz var hedefinizde ya da yıkılmış, dağılmış bir durum var sosyal çevrede. Siz başvuruyorsunuz ya da müracaat ediyorsunuz ya da haber yolluyorsunuz ya da e, arıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz bu kapalı kapı açılsın diye. Tekrar bu e, kelebekler, bu romantizm, bu güzel atmosfer yaransın diye böyle bir hedefiniz var. Sonuç sizin için ne olacak? Oy.
Hmm, bakın şimdi kule yine geldi. Hafife alıyorsunuz durumu dedim. Arkadaşlar burada sizin için çalışan bir insan var. Bu evse, binaysa, yapıysa, devlet kurumlarıysa çok ciddi olmanız lazım. Burada durumu hiç de ciddi, böyle hafife almayın. Burada her ne kadar bir şeyi çabalı, çabalasanız da toparlamak için, burada her ne kadar insanları peşinizden alıp sürüklemeye çalışsanız da ya da birisi sizi böyle manipüle etmeye çalışsa da yani bu iyi bir şey değil. Biri sizi manipüle etmeye çalışsa sizin bu hafif enerjinizle sizi kandırmaya çalışsa ben burada iyi bir şey göremedim. Neden diyeceksiniz? Çünkü kule. Artık burada da e, bakın e, insan kapının oturmuş, yani bu kapı üzerinde çalışıyor. Bu nedir? Bir işe kendisini vermek, emek sarf etmek ciddi bir şekilde. E, tadilat durumlarınız olabilir veya siparişleriniz olabilir ya da finans durumları olabilir. Burada e, bunlar bankalar olabilir ya da evleriniz ya da devlet kurumları, bilmiyorum arkadaşlar. Buraya bir yıkım geldi. Tekrar kule iki, iki kere geldi. Yani kendisini ikinci kez gösterdi akrepler. Evinizle ilgili bir durum da olabilir. Peki bakalım kule sizden ne götürecek? Kule size ne getirecek? Akrepler, güneş ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar. Başta ne dedim? Adalet geldi birinci evinize. Yani hak eden hak ettiğini alacak. Sizin çok adaletli olmanız lazım. Hiç kimseyi böyle manipüle etmemek, kullanmamanız lazım. Sonuç olarak kule, akrepler sizden ne götürecek, size ne getirecek? Bu arkadaş ne yapıyor burada? Etki nedir? Akreplerimiz yirmi otuz bir Ocak iki bin yirmi iki sonuç. Bu çalışan kimdir? Kule sizden ne götürecek? Kule size ne getirecek? Eliniz kolunuz bağlı, fedakarlık bir durumu var burada arkadaşlar. Bu çalışan imparatordur, e, devlet kurumlarıdır, e, güçlü konumda olan bir insandır, patrondur, babadır, kocadır, diktatör, narsist bir insandır. Ne dese o olacak, nasıl isterse o şekilde karar verecek. Hiçbir şekilde hiç kimse onu e, düşüncelerinden e, döndüremez e, ve verdiği kararlar çok nettir, sabittir. Belki de bu insan size bir iş veriyor, bunu yap diye.
Artık bu işin üstesinden siz e, gelebiliyor musunuz, gelemiyor musunuz bilemeyeceğim. E, dediğim gibi devlet kurumları da olabilir bu insan. E, ama çok sağlam, çok net, çok sabit duruyor. Peki sizden ne götürecek bu kule? Şeytan var burada. Hoş olmayan negatif bir enerjidir. Bunun gitmesi aslında güzeldir. E, stabil olmayan ilişkilerdir. Yasal olmayan her türlü kazançlardır. E, birlikteliktir. Bağımlılık yaratan kıskançlık, problem. E, para için her türlü her şeyi yaptırır bu şeytan. E, birliktelik için her türlü her şey, kıskançlık, fesatlık, ondan sonra aşırı bağımlılık, problem. E, kule bunu sizden alıp götürecek. Yani siz bir, bir döngüyü bitireceksiniz, tamamlayacaksınız, değişeceksiniz. Peki size kule ne getirecek? Evet, beş kılıç hmm, zaferdir ama kanlı kazanılmış bir zaferdir. Bir taraftan mağlubiyet var, bir taraftan kazanç var ama güçleniyoruz. Burada insanlar birbirlerine arkasını dönüyorlar, gidiyorlar ve kazançlı çıkan bir insan var burada. Onların peşinden böyle bakıyor. E, istediğini alıyor. İnsan istediğini alıyor. Ama e, yanındakileri, çevresindekileri de kırıp döküyor. Yani kılıçtan geçiriyor. Şimdi artık siz kendi durumunuza göre bakın. Bu şeytanın gitmesi güzel bir durumdur aslında. Ee, kulenin şeytanı alıp götürmesi e, sizi sömüren, sizi kullanan, sizi manipüle eden, sizi e, kötü amaçları için kullanan her türlü enerjiler, insanlar nedirse, bağımlılık yaratan kötü alışkanlıklar nedirse kule bunu alıp götürecek. Ya da bir agresif e, tutum, tartışma, kavga, sıkıntı, problem neydiyse bu imparatorla aranızda o da gidecek. Evet, siz kazançlı çıkacaksınız ama burada kazandığınızdan siz de çok memnun kalmıyorsunuz. Yani zaten burada çabalamaktan yoruldunuz. Burada bir romantizm, bir güzel bir hafifleme, bir rahatlama durumunuz vardı hedefinizden. Bak, bakacaksınız ki e, bu rahat, kolay çözülecek bir durum değil. Yani böyle başvuruyla, konuşmakla, yazışmakla e, hafife alınacak bir durum değil. Hallolunacak bir konu değil. Siz artık yıkıp döküp dağıtacaksınız her şeyi. E, kimin gerekirse canını da yakacaksınız. Ama siz güçlü çıkacaksınız. Kadınlarımız, böyle bir erkek olabilir sizde. Dikkatli olmanız lazım. Evet, bu şeytan <clears throat> dağılacak. Özür dilerim. Bu şeytan dağılacak.
Ama e, bu insan bile bu durumu yıksa, dağıtsa, sizinle anlaşamasa, kendi istediğini, kendi bildiğini okusa, yapsa e, yine de o da yaptığı şeyden o da memnun kalmayacak. Evet, kazançlı gibi duracak. E, mağlup ettiğim gibi herkesi, istediğimi yaptırdım gibi duracak ama kendisi de tatmin olmayacak bu yaptığı durumdan. Onun dışında bankalar, finanslar, iş yerleri, hiç kimseyle tartışmaya girmeyin. Asla ve asla iş yerinde patronlarınızla, ortaklarınızla, sizden güçlü konumda olan insanlarla karşı karşıya gelmeyin. Hiçbir talepte bulunmayın. Örneğin burada diyorsunuz ki, bakın burada cesaret, adım atmak, kurumuş bir şeyi canlandırmak, iş yerleri. Ee, burada gidip başvuruyorsunuz. Örneğin diyorsunuz ki ben çok çalışıyorum ama hak ettiğimi alamıyorum. Ee, benim maaşıma zam yapın örneğin, ya da farklı bir kazanç elde etmek istiyorsunuz. Ya da farklı bir kazanç elde etmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada bakın güçle karşılaşacaksınız. İş yerinizi kaybedebilirsiniz. Aldığınız e, o parayı, o finansı da kaybedebilirsiniz. Çünkü bu imparator sizin istediğinizi yapmayacak. Onun istediği olacak. Erkekler, siz alabilirsiniz. Ama tartışarak, kavga ederek, manipüle ederek değil. Belki daha yumuşak konuşarak, daha böyle ılımlı davranarak, daha fazla çalışarak bir şeyler elde edebilirsiniz. Canınızı dişinize takıp, canınızı dişinize takıp gücünüzü, tüm gücünüzü sarf edebilirsiniz. O zaman bir şeyler elde edebilirsiniz. Ama tartışmayla, agresif tutumla, manipüle durumlarıyla, kandırmacayla, bir şeyleri yıkıp dökmekle hiçbir şey elde etmeyeceksiniz. Bunu bilin. Evet, e, onun dışında dediğim gibi e, en iyi ihtimalle, en iyi ihtimalle istediğinizi yaptıracaksınız ama o kadar güç, emek sarf edeceksiniz ki son, sonuçta diyeceksiniz ki bunun için mi yaptım, değdi mi? Böyle bir durumunuz da olabilir sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.